Aha, tut. Vallahi geldi. Dur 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 dur. Of. Of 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 of. Baba gördü baba. Gitti bile. Yem olarak civciv yemi kullanacağım arkadaşlar.
Vallahi
Civciv yemi aldım. Şöyle hamur gibi bunu yoğuracağız. Neyle? Tabii ki yumurta katacağız içine. Yumurta katacağız. Sonra vanilya katacağız. Hamur gibi yoğuracağız. Yem yapacağız. Şöyle yumurtayı da atalım. 3 yumurta kırdık. Sonra vanilya. Vanilyamızı da katalım şöyle. Sonra yoğuralım. Yapmış olduğumuz yemi arkadaşlar elimizde bir avuç alacağız. Ve şu ağırlık var ya arkadaşlar. Şu ağırlığı şöyle kapatacağız. Kapattıktan sonra şu vaziyette atacağız. İğneler boşta, boncuklu. Ne olmuş olacak? Gittiği yeri yemlemiş olacak arkadaşlar. Bu aklı da kimse vermez ha. Videoları izlemeden diyorsunuz ki diyenler diyor ustam yem ne kullanıyorsun, iğne ne kullanıyorsun? Arkadaşlar videoyu izleseler bu soruyu sormayacaklar. İğne 4 numara yaylı bir iğne. Sonra yem dersen geçen de gösterdim. Sarımsaklı hamur. Bugün de civciv yemi kullanıyorum. İzleyin arkadaşlar, izleyin lütfen. Videoları sonuna kadar izleyin lütfen. Haydi atalım. Yemlemiş oluyoruz. Balıkları bu tarafa doğru çekeceğiz. Zaten atmış olduğumuz kasnağa yakın yere attık. Yemi de yakın yere attık ki balıklar bu tarafa doğru gelsin diye. İnşallah gelecekler. Haberini aldım. <laughs> Geldi.
iyi geldi.
Geri mi bıraktı yoksa? Yok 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 yok. Güzel. Güzel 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 güzel. Şu oltanın eğmesine bak arkadaş. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Dur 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 dur, yetiştim. Yetiştim. İyi balığa benziyor. Hemen şunu kapatalım.
Hiç aklımıza kepçeyi getirmek de gelmiyor. Öyle mi? Boş durduk ama. Boş boş durduk. Bıraktın mı? Bırakma lütfen. Daha demin bir tane kaçırdık zaten. Bunu da kaçırırsam kameraya ne çekeceğim? Öyle. Gel gel gel. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar. İlk siftahı kaçırdık. İkincisini tutabildik. Lakin bu balık da yaralı. Şöyle göstereyim. Şurada bir yara var gibi bir şey. Çorum'da barajlara bakteri dadanmış. Ondan balıklar hastalıklı oluyormuş arkadaşlar. Bu balığı hemen sepete atalım ilk siftahımızı. Akşamleyin salarız. Senin zile çaldı. Hemen çekek bunu. Sana da geldi baba. Dur dur bekle. Bekle orada bekle. <laughs> Hemen geliyoruz.
Kamerayı nasıl çektiğimi de bilemedim. Heyecandan.
Herhalde ailece geldiler baba. Ailece geldiler. Artık bana hangisi denk geldiyse bilmiyorum da.
Haydi bakalım. Küçük.
Kaçma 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 geliyoruz.
Küçük mü büyük mü? Acaba. Acaba.
Bakalım. Sudan gözükmüyor ki. El kadar balık.
Hı.
El kadar balık bizi oyalıyor arkadaş.
Var. Ha.
Vallahi bak el kadar balık bizi oyalıyor. Bu da aynalı herhalde. Büyük olsaydı ne vardı sanki büyük olaydı?
Aynen.
Öyle mi? Büyük olsaydı ne vardı?
İyi. Evet, evet.
Suya doğru.
Bırak gitsin.
Suya suya suya.
Vallahi bırak.
Gidiyor bu. Bak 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 bak.
<laughs> Oh.
Vallahi gitti. Ben de seni çekeyim. Dur hele bir şey yapayım.
Hemen. Evet arkadaşlar. Gel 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 baba gel. Hop atla. Takılma. Takılma. Kepçeyi unuttuk derken. Evet, şu zilin sesine bak arkadaş. Evet. Yavaş yavaş çek. Babam da siftahını yapıyor. Öyle mi?
Gelsin.
Geliyor geliyor, kaçışı yok onun. Bana küçüğü dek gelmiş, sana da inşallah büyüğü dek geleydi bari. O da mı küçük?
Hepsinden iyi de.
Evet. Güzel. Gidiyor vallahi. <laughs> Siftahın da gidiyor.
Tamam, akşam bırak. Akşam bırakacağım seni.
Sepete at, akşamleyin salarız.
Akşam.
Tamam mı? Rastgele.
Tamam.
Oltayı eğemiyordu zavallı. Bir poşet yem attım. O bir şey değil, benim bir poşet yeme de zararı oldu. Vallahi bak. Oğlum geliyorum bari anam baban gelsin, deden gelsin, eben gelsin. Hiç mi başka biri yok da sen geliyorsun ya? Küçücük boyundan. Aha gör. Küçücük balık gelir. Yemi yeni attım. Hemen bir tane küçük balık. Satmaz da nasıl geldi? Daha mı attırdık hiç? Büyük balık yok. Hep küçük balık. Bak nerede? Aynı dediğim gibi. Satmaz gel. Ne oldu? Ne oldu yani? Yakalandığında ne oldu? Senin deden eben yok mu? Hiç mi yok? Hiç deden eben yok mu? Hadi canım. Hadi canım. Gitti. Evet arkadaşlar. Çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. İyi balık olaydı bari. Baba şeyle gel. Baba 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 baba. Evet. Haydi inşallah. İnşallah maşallah akşama doğru güzel bir balık çekeydik. Gel canım.
Gelmedi mi? Balık bizi <laughs> batırmasaydı. Şu kepçeyi alayım. Şöyle. Getirebileceğiz mi? Gel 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 gel. Gelmedi arkadaşlar. Hop. Aha. Ne oldu? Evet arkadaşlar.
Tertemiz bir balık.
Tertemiz bir balık ama yine kuyruğu hastalıklı. Arkadaşlar.
Hı.
Yine umduğum bir balık değil yalnız.
Tabii.
O ne ya? Bak kuyruğu da delinmiş.
Bak bak.
Acaba kerevitler mi yiyor? Öyle mi? Enteresan bir balık. Kuyruğu gitmiş. Şurası desen delinmiş. Allah Allah. Öbür tarafında bir şey yok. Nereden baksan 1,5 kilosu var. Değil mi?
Var.
Salayım mı şimdi?
Salla şimdi salla. Nasıl olsa biraz sonra gideceğiz.
Haydi salalım. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Yaşatmış olduğun aksiyondan dolayı teşekkür ederim. Ama büyük bekliyordum ama olmadı. O kadar yemeğe hayret yani. Öyle mi?
Evet. O kadar.
Ben de şaşırdım ama
Aksiyonu yeter. Heyecan.
gitti. Evet arkadaşlar. Tabii ki unutmadan balıkları salıyoruz. Bu arkadaşlar sevip de kavuşamayanlar için gelsin arkadaşlar. Birinci balığımız bu arkadaşlar. Dünya barışı için gelsin arkadaşlar. Yaşasın barış. Evet. Herkes birbirini sevsin. Bu balık da arkadaşlar Sazan Avcısı ailesine gelsin arkadaşlar. Abone olanlara. Videoyu beğenip yorum atanlara gelsin arkadaşlar. Bırakmıyorlar arkadaş. Arkadaş. Anam kurban olayım, zil gitme, zil gitme, zil gitme. Gitme zil. <laughs>
Korkma o gelir. Çektikçe gelir.
Sen şu kamerayı tutabilir misin? Zil gitme zil.
Aç.
Burada böyle dolanmış mı? Aha tut. Vallahi geldi. Dur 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 dur. Of. Of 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 of. Baba gördün baba. Evet arkadaşlar. Of of. <laughs> En sonunda yakaladık. En sonunda trafiği yakaladık arkadaşlar. Şu balığa bak. Çek babam, çek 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 çek. Dur nereye gidiyor? Ağzım yüzümde kalmadı. Bu bizi öldürecek. Hemen metreyle tartıyı getiriyorum. En sonunda bir trofe tuttuk arkadaşlar. Kamera açıldı, kapandı. Bunu sen çekmedin derler ama inanmayan inanmasın arkadaş. Çok heyecanlandım ya balığı görünce. Öyle mi? Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, balığımız 61 santim. Sadece kaç kilo geldiğine bakacağız. Dur. Of. Balığımız 4 kilo arkadaşlar. 4 kilosu var. Evet arkadaşlar. <laughs> En sonunda 4 kiloluk balığı tuttum. Arkadaşım biri yazmıştı rekorunu kırdın mı Sedat diye. Bugün 4 kilodan fazla tutmazsam rekorum bu şimdilik. Evet arkadaşlar, hemen bunu sepete atalım. En sonunda
En sonunda şansını kırdı oğlum.
vallahi kırdık. Ben de şaşırdım dedim, bir şey geliyor mu dedim. <laughs> En sonunda 4 kiloluk balığı da tuttum arkadaşlar. Onu da ben tuttum. Oh. Kendi rekorumuzu kırmış olduk. Vallahi nefes nefese kaldım. Bir oraya koştur, bir oraya koştur. Balığı kaçıracağım diye. Balığımızı neyle tuttuk? Arkadaşlar inanmayacaksınız ama sabahleyin gösterdiğim yaylı iğneye geldi arkadaşlar. Vallahi ben de inanamadım ama şu küçücük iğne 4 kiloluk balığı tuttu. Yine zil çaldı. Senin mi acaba? Evet. Herkese rastgele arkadaşlar.
Benimkinde de var. Var mı? Evet. Var var. Küçük.
Buranın balığı hiç belli olmaz. Küçük dersin 4 kilo çıkar.
Buranın sazanı var ya. Kendine doğru bırak.
İşte o yüzden belli olmuyor. Bir de su
Boş.
bulanık. Bulanık olduğu için görmüyor. Evet. Geldiği gibi geri sal. Tamam. Fazla hoplatma.
Bu
500 gram anca gelir.
ben yine de emin geleceğini de.
Buralar da hep uçurum arkadaş. Şöyle hafiften neye bak? Bırakıver hafiften. Hoppa. Attığımız zaman gittiği iyi oldu. <laughs> Evet ustam rastgele.
Evet. Can tatlı nasıl biliyor?
Aynen öyle. Bu balığı da tutanlar var, eve götürenler var, öyle diyorsun da.
Yok. Eve gidecek hal durumda değil.
Vallahi billahi. Haydi rastgele.
Nasıl?
Evet. İyi balık var sanırım. Güzel. Bu kadar muhabbet yeter. Gel. Gel canım. Dur aslanım dur. Şöyle şunlar şey yapalım. İyi balığa benziyor baba da kepçe, kepçe baba, vallahi iyi balığa benziyor baba. Kepçe. İyi balığa benziyor.
1,5 kilosu var, 1,5. Balığı çek. Gördün mü balık? Balık şurada. Hadi bana bunlar nasıl takıldın arkadaş? Lan rüzgara bak ya. Dur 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 dur. Dur bu tarafa gel. Bu tarafa gel, gel gel. Beni yorma, bu tarafa gel. Hop girdi. 1,5 kilosu var arkadaşlar. Tam şöyle. Tam sepete koydum. O da çıktı. Evet. Dediğin gibi küçük herhalde.
Var mı?
Var.
Hmm.
Yani, kaçmış gibi. Evet. Aa bu şey lan.
Ne?
Ona ne diyorlar? Su kefali mi? Tatlı su kefali. Sanırsam böyle bir ismi vardı. Ya da gazta mıydı? Arkadaşlar. Bunun ismini bilen yazsın. Kasta mıydı? Tatlı su kefali miydi acaba? Bunu bilen yazsın.
Kefale benziyor.
Aynen öyle. Salıyorum. Hop gitti.
Maşallah.
Elveda. Bıraktım diyor. Herhalde bıraktı. Yo, geliyor bu. Evet geliyordu. Şey yapalım. Dayanmış bakalım. Dur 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 dur. Sırtından tutmuşum. Sırtından tutmuşum arkadaşlar. Ben salıyorum o geliyor. Ben salıyorum o geliyor arkadaş. Evet salıyorum. Hoppa. Doğru, ben çekmem lazım. O kadar şey yapmaya tutması lazım. Var var evet. Gitti mi yok? Herhalde gitti. Yine mi yoksa gitti mi? Nedense küçük geliyor.
Gel gel acıtmayacağım gel. Evet arkadaşlar. İğne de tam sazan iğnesi ha. Şu iğneye bak. Boncuk tabii ki. Ama 3'tür. Öyle küçük balık geldi. Şöyle düşmeden. Anam. Ama sen gelme. Ama sen gelme, bura bataklık. Batıyor. Yüzüme vurma. Yüzüme vurmadan git. Gitsene. Ya gel. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Görmüş olduğunuz gibi güzel sazanlar tuttuk. Ben 4 kilo, babam 500 gram. <laughs> Neyse. Herkes tuttuğu balığı salacak. Tamam mı?
Tamam.
Önce senden başlayalım. Ben bir resim çekilmem lazım. Önce seni çekelim lütfen. Salıyoruz.
Burası yüksek olduğu için
Az daha gidebilirsin. At.
tehlikeli.
Hop. Gitti bile vallahi. Gitti yine. Bir oldu. Evet arkadaşlar. 500 gram balığı da salıyoruz. 1 kilo balığı da salıyoruz. 4 kilo tuttuğumuz balığı da salıyoruz arkadaşlar. Lakin inanmıyorlar. İzlemiyorlar. İzleyin arkadaşlar. Bizde yalan yok. İzleyin. Balığımızı salıyoruz aha. Evet. Yavaş yavaş. Of. <laughs> Gitti bile.